P R P ve egzozom özellikle üreme sağlığında tartışmalı bir alan. Çünkü bazı sonuçlar umut verici ancak kesinlik henüz bilimsel olarak kanıtlanmadı. Peki neden tartışmalı? Farelerde yapılmış çalışmalar var. Kemoterapi ajanlarının toksik etkisiyle yumurtalık rezervi oldukça azaltıldıktan sonra P R P ve egzozom uygulanarak yumurtalık yanıtı tekrar kazandırılmış, rahim zarı yapışıklıkları olan farelerde de uygulandığında olumlu geri dönüşler bildirilmiş. Ancak insanlarda yapılmış randomize, kontrollü, kanıta dayalı, güvenilir çalışmalar henüz yeterli değil. Bu tartışmalar arasında tedaviyi deneyen grupta olarak hastalarımızın bu tedavinin olası faydalarından mahrum kalmasını engellemiş oluyoruz. Şimdi de P R P ve egzozom arasındaki farkları birlikte gelin inceleyelim. Kaynak ve hazırlama süreci. P R P kişinin kendi kanından elde edilir. Kolay ve hızlı bir hazırlama süreci vardır. Eksozom bağışlanmış kök hücrelerden laboratuvar ortamında üretilir. Daha karmaşık ve teknoloji yoğun bir süreç gerektirir. Etki mekanizması. P R P, trombositlerdeki büyüme faktörleri ve sitokinlerle dokuların iyileşmesini ve yenilenmesini sağlar. Eksozom, hücreler arası iletişimde genetik bilgileri taşıyarak daha spesifik bir etki gösterir. Uygulama alanları. Uygulama alanları benzerdir. Hem P R P hem egzozomu rahim zarı inceliğinde, rahim zarında yapışıklıklarda, yumurta kalitesini artırmayı hedefleyerek düşük yumurtalık rezervi olan olgularda tercih ediyoruz. Tedavi süresi ve yanıt. Tedavi süresi ve yanıt hakkında yeterli bilimsel veri henüz oluşmadı. Ancak P R P ve egzozom tedavilerinde ilk uygulama sonrası hücresel değişimlerin ilk iki ayda gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Güvenlik ve risk. P R P kendi kanınızdan türetildiği için alerji ve enfeksiyon riski oldukça düşüktür. Egzozomda ise bazı hastalarda dış kaynaklı hücrelerden elde edildiği için bir endişe yaratabilir. Ancak klinik olarak güvenli olduğu kanıtlanmıştır. Kombinasyon tedavisi ve maliyet. P R P ve egzozom birlikte uygulanabilir. P R P daha düşük maliyetlidir. Eksozom kullanılan teknoloji ve üretim süreçleri nedeniyle P R P'ye göre biraz daha maliyetlidir. P R P ve eksozom her biri farklı avantajlar sunan tamamlayıcı tedavilerdir. Doğru bilgilendirme ve kişiye özgü tercihlerle bu tedaviden fayda sağlama ihtimali mutlaka değerlendirilmelidir. Unutmayın, umut hep var.